Hasibe! Hasibe! Ey Allah'ım ya! Hasibe! Kalk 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 kızım.
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne uyandırıyorsun kız?
Ya yukarıda herkes birbirine girdi. Sen hala burada uyukluyorsun Hasibe ya. Kız, tuvalette gebelik testi buldum ben. Çift çizgi pozitif.
Pozitif olunca ne oluyor?
Ya işte bu konakta bir gebe.
Hmm. Kız! Mavi olmasın ya.
Bilmiyorum ki anam. Yani ben testi buldum, salona getirdim. Refika Hanım'a gösterdim. Sevda ile Mavi de oradaydı. Sanki tuvalete başka biri bırakmış gibi ikisi de sahip çıkmadı.
Ay annem. Mavi öyle herkesin yanında bir şey diyememiştir ya, utanmıştır yavrum.
Mavi diyorsun yani öyle mi?
Ya mavidir Allah'ım ya. Ya bunlar genç evli çift. Bebek yapmayacaklar da ne yapacaklar? Kim olacak? Ay! Ay hadi inşallah inşallah. Kız görüyor musun bak ya?
Giy giy giy.
Ay annesinin güzeli ya, güzel.
Şunu da giy.
Ver ver ben giyeyim.
Giysin ya.
Ver paltomu giyer mi ya?
Tutuyorum ya. Ya alsana saçını da bir düzelteyim.
Allah Allah. Tamam bırak, hadi bırak.
Haydi yürü bakayım.
Ben evladımla hususi konuşacağım. Peşimden gelme. Annem! Yavrum! Oy! Kurban olurum ben sana. Tebrik ederim annem. Anam! Anneannesinin golü burada mı yatıyormuş?
Anneciğim ben hamile değilim. Yanlış anladın.
Canımın içi annesinin bir taneciği bu, bir taneciğim.
Anne.
Oy! Damadım. Pırlantam. Allah analı babalı büyütsün oğlum. Tutamayacağım daha fazla kendimi. Vallahi çok duygulandım.
Anne ya bir dur artık, beni dinlemiyorsun bile.
Ben çok duygulandım kuzum. Annesinin gülü. Eğer kız olursa rahmetli hanımın adını koyun olur mu? Ya da doğrudan benim adımı koyun.
Hasibe anne. Vallahi ben bir şey anlamadım ya. Kız olursa derken?
Annem Mavi hamile ya. Bebek geliyor bebek, baba oluyor, baba oluyor ya.
Nasıl?
Ya Ali, evde biri hamile. Test bulmuşlar. Annem de onu duymuş. Tabii anlamadan, dinlemeden direkt bana yormuş.
Yani ne alakası var ki? Olamaz, imkansız.
Ya aynen. İmkansız. Olamaz.
Ayrılmayacağım senden. Ne yaparsan yap, kendini benden uzaklaştıramayacaksın. Ama çok istiyorsan sen ayrıl benden. Böyle oyun yapmana gerek yok. Söylemen yeterli. Hadi söyle. Boşanalım de, karşı çıkmayacağım. Hadi Mavi. Söyleyemiyorsun değil mi? Çünkü sen de benden ayrılmak istemiyorsun.
Yapma Ali. Bırak.
Hiçbir şekil imkanı yok diyorsunuz yani. E kim hamile ya o zaman?
Neyse. Ben odama gideyim.
Ben de geliyorum.
Ne oldu kız? Bebek bunlara mıymış?
Merakından ölüyorsun değil mi Birgül? Ha, öğrenip de ne yapacaksın? Koştur koştur Refika Hanım'a yetiştireceksin değil mi?
Yok ya, ben öylesine sordum. Ve nitekim cevabımı da aldım. Yüzünde bir sevinç ifadesi olmadığına göre.
Kesin yok diyorlar.
Abo! Kesin konuştuklarına göre bunlar daha halvet olmadılar o zaman Hasibe. O zaman bunlar akşamları odalarında ne yapıyorlar kız?
Sahne.
<laughs> Beş taş mı oynuyorlar Hasibe?
Allah Allah ya! Sen ne karışıyorsun? İster beş taş oynarlar, ister ip atlarlar, ister top oynarlar. Sahne. Ne öğreneceksin? Allah Allah ya. Allah Allah ya.
Tabii canım. Bahane.